Sunumlu Tarifler kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, içi sulu sulu, pratik şekilde yapıp yemelere doyamayacağınız çok lezzetli bir köfte tarifim var. Köfteleriniz kuru ve sert oluyorsa bu tarif tam size göre. İçi sulu sulu, yumuşacık köfteler için sizi bekletmeden hemen tarifine geçmek istiyorum. Köftemiz için ilk olarak ekmekle başlayacağız. Ee, yarım bir ekmeğin dış kısmını e, ayrı bir kasenin içerisine alıyorum. Biz ekmeğin iç kısmını kullanacağız, yumuşak kısmını. Ekmeğin dış kısmını ayrı bir kaseye ayırdım. İç kısmını ise ayrı bir kaseye ayırdım. Dış kısmını kullanmayacağız. İç kısmını köftenin içerisinde kullanacağız. İlk olarak küçük küçük parçalar halinde bölmüş olduğum ekmeğin üzerine tuz ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı süt gezdirerek bir kenara ayırıyorum. E, yumuşasıya kadar biz köftenin malzemelerini hazırlayalım. Şimdi yarım kilo köftemiz var. Köfteyi şöyle elimle düzleştirerek yaygınlaştırıyorum. Köftemizin üzerine ilk olarak baharatları ekliyorum. Karabiber, kimyon, tuz. Ardından ince ince kıyılmış maydanozlarımı ekliyorum. Bir tane yumurta. Daha sonra yumuşaması için kenara ayırdığımız sütlü ekmeklerimizi de ekliyorum. Ve son olarak soğan ekliyorum. Daha sonra hepsini bir harmanlayarak iyice karıştıra karıştıra yoğuruyorum. Kıymamızı ne kadar çok yoğurursak köftemiz o kadar çok güzel şişer, daha güzel sulu sulu olur ve çok lezzetli olur. O yüzden elimizden geldiğince dinlene dinlene ama e, uzun vadeli olacak şekilde yoğuralım. Kıymamızı pürüzsüz bir kıvamda uzun bir süre yoğurduktan sonra şimdi dövme işlemi uygulayacağız. Kıymamızı tabağımıza çarpa çarpa arttırıyorum. Bu işlemi uyguladığımızda yumuşacık puf puf kabaran köftelerimiz olacak. Bir nevi karbonat görevi görecek arkadaşlar. Şimdi streçle sarmış olduğum köftemiz hava almayacak şekilde olması yeterli. E, buzdolabına kaldırıyorum. Yarım ila bir saat dinlenmesi yeterli. Dinlendikten sonra şekillendireceğiz. Siz ister streci sarın, ister bir poşetin içerisine koyun. Öyle buzdolabına koyup dinlendirin. Ama mutlaka dinlendirirseniz köfteniz mayalanır. Bekledikçe daha çok lezzetlenir.
Tüm köftelerimizi şekillendirdikten sonra pişireceğiz. Ben hepsini pişirmedim. Sadece yiyebileceğimiz kadarını pişirdim. Geri kalanı ayrı bir düz tepsiye dizdim. Hepsi donduktan sonra buzdolabı poşetinin içerisine hepsini ekledim. Evde yemek olmadığında ya da çocuklarınız aniden işte okuldan geldiğinde yemek yapmadığınız zamanlarda elinizin altında kolaylıkla pişirebileceğiniz hazır yiyecek oluyor. Hafif az ısıtmış olduğum tavanın içerisine şekillendirmiş olduğumuz köfteleri koyuyorum. Altlı üstü döndürerek kızartarak pişiriyorum. Pişen köftelerimi ayrı bir kaseye alıyorum. Şimdi doku testine geçeceğiz arkadaşlar. Hem yumuşaklığını hem de e, sulu sulu oluşunu ve kurumadığını göstereceğim. Evet, pişirmiş olduğumuz köftelerimiz hazır. Şöyle çatalla yumuşaklığını size gösteriyorum. Hiç de sert değil, pamuk gibi. Görmüş olduğunuz gibi içi de pişmiş vaziyette. Şimdi bıçakla keserek gösteriyorum ve e, içinin sulu oluşunu da göstereceğim, sulu sulu olduğunu. Şöyle bakın. Mutlaka denenmesi gereken tariflerden biri. Sıklıkla yaptığım ve beğenilen tariflerden biri olan köfte tarifimin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorumlarınızı bekliyorum.
Yeni gelecek birbirinden güzel, lezzetli, pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer paylaştığım videolardan haberdar değilseniz yandaki zil işaretine basarak size bildirim gelir ve paylaştığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.